Hayatları tehlikedeyken bunların önlemlerini alması gereken devlet yetkilileri nerede? İstanbul Sözleşmesi'nden çekiliyoruz çünkü bizim kanunlarımız yeterli diyenler Azra'nın telefon sinyalini takip etmek için pazartesiyi beklememiz gerekiyor dedi. Orman yangınlarının olacağı önceden tahmin edilirken orman yangınlarına müdahale için önlem alınmadı. Sonuç ne arkadaşlar? Azra ölü olarak bulundu. Marmaris'te, Antalya'da ise yangınlar 6 günde olmasına rağmen devam ediyor. Yetkililer çıkıp açıklama yapmıyor. İşte bugün tam bunlara olan itirazımızı yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız.
Bugün geçen hafta Perşembe gününden beri kayıp olan ve pazartesi günü canice öldürüldüğü anlaşılan Azra Gülendam için burada toplandık. Azra'nın işkenceyle öldürüldüğünü öğrendik. Azra'nın kayıp ihbarı verildiğinde yetkililer telefon sinyaline ancak pazartesi günü bakabiliriz demişler. Azra'nın öldürüldüğü haberini aldığımız gün, yani pazartesi günü Azra artık aramızda değil. Pazartesi günü Azra'nın öldürülmesi üzerine eylemlerimizi planlarken cumartesi gününden beri kayıp olan Emine Gökkız'ın cansız bedeni bulundu. Aynı gün iki kayıp kadının ölüm haberini aldık. Ormanları talan edenler, arsa arsa patronlara peşkeş çekenler, yangın uçağı almak yerine lüks uçaklarla ülke ziyaretlerine gidenler, yangında, selde ölen canların sorumlusudur. Azra'yı da Emine Gökkız'ı da korumak mümkündü. Günlerce meydanlarda savunduğumuz İstanbul Sözleşmesi ile kadın cinayetlerini önlemek mümkün. İstanbul Sözleşmesi'nden tam da bu yüzden vazgeçmiyoruz. Doğayı, kadınları, çocukları korumaya çalışırken sorumlular görevlerini yerine getirmek için ne bekliyor? Biz yetkililerin yapmadıklarını anlatmaya, görevlerini yapmaları için mücadele etmeye devam edeceğiz. O koltuklarda oturanlar ya görevlerini yapacaklar ya da o koltukları boşaltacaklar. İklim krizini, kadın cinayetlerini durdurmak için mücadelemizi sürdüreceğiz.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.